Ahmet Emredin kumandan <laughs> <laughs> Yusufoğlu Ahmet Müşahede Nurioğlu Tahsin. Taburcu. Abdullah Mehmet. Taburcu. Seyitoğlu Bayram. Geçmiş olsun. Taburcu olmanın anlamını hiç düşündünüz mü? Çanakkale Savaşı'nda taburcu olan Mehmetçik evine değil, taburuna geri döndü. Sağlığımıza kavuştuğumuzda, evimize dönebilmemizi borçlu olduğumuz aziz şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyoruz. 18 Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun.